Samsun'da bıçaklı ve sopalı kavgada iki çocuk babası genç hayatını kaybetti, iki kişi de hafif şekilde yaralandı. Olay, Samsun'un Canik ilçesi Soğuksu mahallesinde meydana geldi. Ber Haber'e verilen bilgiye göre, bıçaklı ve sopalı kavgada taksi şoförü Ceyhun Demir'in bıçaklı saldırısına uğrayan Emin Kanbay ve kardeşi Yusuf Kanbay yaralandılar. Özel hastaneye kaldırılan iki çocuk babası Emin Kanbay yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Yusuf Kanbay'ın ise hafif yaralandığı öğrenildi. Polis tarafından gözaltına alınan taksi şoförü Ceyhun Demir'in de sopayla darp sonucu yaralandığı ve Gazi Devlet Hastanesi'nde tedavisinin ardından sorgulanmak için Samsun Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Emin Kanbay'ın cansız bedeni otopsi işlemleri için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Sopalı ve bıçaklı kavga anları ise vatandaşlar tarafından cep telefonu ile saniye saniye kaydedildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.